Biz bu tip ağrılara fibromiyalji diyoruz.
Peki ne yapmamız gerekiyor?
Stresten uzak duracaksınız.
<laughs> Yani o nasıl olacak? Mümkün mü? Öyle bir şey <laughs> doktor bey. Benim üç tane çocuğum var. <laughs> Bu arada normalde ben annemle çok uzun zamandır konuşmuyordum. Neden? Çünkü annem benim çocuğumu kaybetmişti bundan üç sene önce. Bir de eski kocam benim en yakın arkadaşımla beraber ve onlar da şu anda beraber aynı evde yaşıyorlar. Hatta bizim <laughs> bizim sitede yaşıyorlar. Bir taraftan da benim ablam geldi bizim eve. Yıllardır görüşmüyorduk biz ablamla. Çünkü ablam da annemin ikinci kocasıyla kaçmıştı. Ve ablam da şu anda hamile, o da bizimle aynı <laughs> evde yaşıyor. Hepimiz aynı evin içinde doğmuştuk. İnanılmaz. Benim yıllar sonra ilk defa bir şey hissettiğim adam, hatta belki bilmiyorum, belki de aşık oldum bilmiyorum orası şu anda tam ama o adam gitti benim <laughs> eski görümcemle evlendi ve bizim sitede yaptılar düğünlerini. Yani bu kadar yer varken koskoca İstanbul'da geldiler. Bizim, yani benim karşı komşum ya böyle dip dibeyiz o kadar. Biz hepimiz tek bir sitenin içinde yaşıyoruz, inanır mısınız? Ben nasıl stresten uzak duracağım ya? Neyse bir <clears throat> toparlanayım. Evet. <clears throat> Affedersiniz. Ne diyordunuz?
Sandık Kokusu yeni bölümüyle yarın Show T V'de.